Dergi dünyasının kalbine, Türk Sırları'na hoş geldiniz. Türk ünlüler kültürünün ışıltılı evreninde, sadece dedikodu olmaktan öteye geçip sosyolojik olaylara dönüşen anlar vardır. Kırmızı halıdaki gülümsemelere, mükemmel bir şekilde hazırlanmış Instagram gönderilerine ve prova edilmiş röportajlara bakıp tüm hikayeyi bildiğimizi varsayıyoruz. Ama arada bir maske düşüyor. Bu gece, yıldızlığın cilalı cephesinin çatladığı ve altındaki ham insan duygusunu ortaya çıkardığı o nadir, elektrikli anlardan birini inceliyoruz. Bir kutlama olması gereken ama psikolojik bir savaş alanına dönüşen bir geceden bahsediyoruz. Akın Akınözü'nün tepkisinin ve Ebru Şahin'in gölgesinin derin sularına dalmadan önce Türk Sırları abone olduğunuzdan emin olun. Derinlemesine analizimizi beğendiyseniz lütfen şimdi beğen butonuna tıklayın ve hiçbir son dakika haberini kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Televizyon yapımının büyük tiyatrosunda dizi bitirme partisi kutsal bir ritüeldir. Aylarca süren yorucu programların, uykusuz gecelerin ve reyting savaşlarının muazzam baskısının ardından toplu bir rahatlama, bir nefes alma anıdır. Hercai dizisinin oyuncu kadrosu ve ekibi için bu veda yemeği, bir kapanış mabedi olmayı amaçlıyordu. Proje, eleştirinin sert rüzgarlarıyla yüzleşen ve acımasız reyting yarışında ayakta kalmak için mücadele eden çalkantılı bir yolculuk olmuştu. Ancak dış gürültüye rağmen iç bağ kopmaz kalmıştı. Centilmen tavrı ve profesyonel dürüstlüğüyle tanınan başrol oyuncusu Akın Akınözü, bu geceyi sadece bir son olarak değil, aynı zamanda azmin bir kanıtı olarak görüyordu. Ekibiyle derin bağlar kurmuş. Her fırsatta kardeşliği ve dayanışmayı vurgulamıştı. Ticari sonuçtan bağımsız olarak, nostalji dolu, zorlu çalışmalara gururla bakma gecesi olması amaçlanmıştı. Ancak evren ve daha özel olarak, magazin basınının amansız mekanizması o akşam için farklı bir senaryo yazmıştı. Mekanın içinde dostluk ve samimiyetin sıcaklığı hissedilirken,